Bize iki önce gittiğimiz doktor böbreğin büyük olduğunu söyledi. Ona göre başka doktora gittik.
Hı hı.
O normal olduğunu söyledi. Tekrar bakabilir miyiz böbreğine?
Hı hı, bakıyorum canım. Şimdi burası göbeği. Yani böbreklerinde öyle çok büyük bir genişleme yok. Normal. Yani genişleme demek için bayağı on milim falan büyümesi lazım. Senin çok hafif böyle şöyle. Yani üç nokta sekiz normal bunlar. Genişleme yok. Fincanı da ölçelim. bir kilo beş yüz. bir buçuk kilo olmuş.
Ben bir buçuk kilo olmuş.
Hı hı. Sen görüyor musun? Sana da çevireyim biraz.
Hiç yüzünü göstermedi bize doktorumuz.
Evet ya.
Bakalım gösterecek mi?
Ya elini koydu ya kordonu üstündeydi.
Gene kordon var yüzünün önünde. Çok net çıkmayabilir de. Deneyeyim ama.
Sıfır fotojeniklik. Ne biçim çocuk anlamadım.